Gelelim paralel gündemine. Yeni Şafak gazetesi dün Fethullah Gülen'in e, mason olduğunu iddia eden belgeleri yayınlamıştı. Birinci sayfasının bütünüyle bunu ayırmıştı. Bugün de aynı şekilde devam ediyor. Birinci sayfasının bütünü Fethullah Gülen'in mason olduğuna ilişkin iddialarla devam ediyor. Ama şunu bir not olarak lütfen bir köşeye koyun. Diğer gazeteler, yani hükümete yakın diğer gazeteler kim? Yeni, e, Sabah gazetesi, Akşam gazetesi, Star gazetesi, bunlar e, Yeni Şafak'ın iddialarını arkasına takılmış görünmüyorlar. Daha önce de gördük. Çok ciddi iddialar ortaya atılmıştı. Akşam gazetesi Sümeyye Erdoğan'a C H P ile cemaatin birlikte suikast düzenleyeceğini iddia eden bir haber bile yayınladı. O haber bir gün sürmüştü. Bir iki günde Akşam gazetesi devam ettirdi küçük küçük. Ama sonrasında gördük ki e, diğer gazeteler bunu sahiplenmediler. Şimdi Yeni Şafak gazetesi Gülen'in mason olduğuna ilişkin bir iddiayı ortaya koyuyor. Ama bu iddiaya ilişkin diğer gazetelerde bir bilgiye rastlamıyoruz. Onu söyleyeyim. Çantayla para geliyordu manşeti bugün Yeni Şafak'ın. Yeni Şafak'ın Fethullah Gülen'in masonluğuyla ilgili yayınladığı belgeler tüm Türkiye'de şok etkisi yaptı. Gülen'in ilişkilerini ortaya koyan bir başka belgede Vaiz Salih Cemal Esirgen'in Diyanet'e yazdığı şikayet mektubu. O mektubu da vermiş. Daktiloyla yazılmış bir metin e, görüntüsü var birinci sayfada. O metinden anladığımız kadarıyla şu ki e, Yeni Şafak gazetesindeki bu mektupta Yahudilerle bir araya geliyor ve onlardan onlarla toplantı yapıyor, yardımlarını alıyor. Sonrasında da o yardımların nereye gittiği belli değil. Fakirlere yardım edeceğiz diye alıyor ama ne olduğunu bilmiyoruz. Bu adam ajan mı diye bir mektup yazmış Diyanet İşleri Başkanlığı'na dönemin vaizi. Vaizin yazdığı o mektubu da bir delil olarak Yeni Şafak gazetesi birinci sayfasına koymuş. Tabii buna cemaatten sert tepki var. Gazeteciler Yazarlar Vakfı basın toplantısıyla bu bilgilerin doğru olmadığını ve bir algı operasyonunun parçası olduğunu söyledi. Avukatından açıklama yapıldı, böyle bir şey söz konusu değil diye ve sanıyorum bu süreçte mahkemede devam edecek. Sabah gazetesinin manşetinde ise paralelin kozmik ismi gözaltında diyor. E, bu isim tanıdık bir isim aslında. Birçok soruşturmada adı geçmişti. Yurt dışındaydı, geri geldi e, duruşmalara katılmak için. Paralel yapının kilit isimlerinden olan ve birçok soruşturmada adı geçen eski TÜBİTAK yöneticisi Palas gözaltında. Hasan Palas TÜBİTAK'ın başkan yardımcısıydı ve TÜBİTAK cemaat üyelerini sınavsız almakla suçlanıyordu. Dinleme operasyonlarında e, ismi geçmişti, ifadelerine başvurulmuştu. Şimdi son operasyonda, yani böcek operasyonunda da gözaltına alınan bir isim olarak görüyoruz. Daha önce de ciddi açıklamalar yapmıştı. Onu aktarmış olalım sizlere. Son bir not, o da Star gazetesinden. Yani bir haberin nasıl anlaşılması gerektiğini ya da anlaşılmadan yapıldığında nasıl komik duruma düşürüle, düşülebileceğini gösteren bir not bu. Star gazetesi e, Kılıçdaroğlu'nun eşinin röportajını dün Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanmıştı. Onu almış, demiş ki artı on sekizlik kasetler aile içi sorun, sorunmuş. Sadece aile içi sorunmuş. Yani eleştiriyor bu meseleyi. Diyor ki Pensilvanya'nın Twitter'daki tetikçisi Fuat, Fuat Avni'nin C H P'li Umut Oran'la yazışmalarında ortaya çıkan C H P'deki on, artı on sekizlik kasetlerle ilgili Selvi Kılıçdaroğlu'nun yorumu şaşırttı. Star'ın gündeme getirdiği skandalı değerlendiren C H P liderinin eşi böyle kasetler olabilir. Bu konu sadece evli çifti ve ailesini ilgilendirir. Açıkçası şaşırmadım. Baykal'la ilgili kaset partinin içinden de olabilir. Şimdi Sevil Kılıçdaroğlu'nun açıklaması, evet tırnak içinde böyle ama ne diyor Sevil Kılıçdaroğlu? Bu tip olaylar, yani e, evli bir adam bile olsa başka bir kadınla birlikteyse bu neyi ilgilendirir, kimi ilgilendirir? Eşini ilgilendirir, ailesini ilgilendirir. Bunun ortalıkta dolaşması, bilinmesi, konuşulması, üzerinden propaganda yapılması derken de Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyor. Doğru değildir diyor. Bunu almış, artı on sekizlik kasetler aile içi sorunmuş diye eleştiren bir haber haline getirmiş Star Gazetesi. Yani zorlamış da zorlamış. Bu notu da verelim ve bugünkü gazete özetlerini bitirelim.